Selam arkadaşlar. Yepyeni bir videodan herkese merhabalar. Bugün de sadece tek bir yufkadan sizlerle pizza tadında bir börek yapacağız. Tepsi böreği hazırladım. Bir taneyi de o şekilde denemek istedim. Ortadan ikiye. Yalnız bunu tavada kızartacağız arkadaşlar. Bilginiz olsun. Fırında değil. Şöyle katlayıp tekrar bölüyorum. Dörde bölmüş oldum. Dört tane çıkacak yani bir, bir yufkadan dört tane yapmış olacağız. Şimdi içerisine sos hazırladım. Sadece zeminine sürmem için. Bir çay kaşığı kekik, bir tatlı kaşığı salça, biber ya da domates hangini isterseniz ve iki yemek kaşığı su. İçine malzeme olarak kaşar ve sucuk koyacağız arkadaşlar. Şöyle yufkamın üzerine böyle sürdüğümüz sos gibi sürüyoruz. Şimdi içerisine şöyle ufak ufak kaşarlar böldüm ben. Rende de olabilir ama böyle daha güzel olacak. Şu şekilde kapatıyoruz arkadaşlar. Fazla sosu sürmeyin, yırtılmasın yufkamız. Tekrar ikinci parçama yapıyorum. Bir sağdan bir soldan. Aynı sigara böreği katlar gibi. Hatta ucunu, gerçi bu sosu da yapıştırıyor da yine de azıcık ıslarsanız da yapıştırabilirsiniz bu şekilde. Daha şunu da birazcık yapayım. Gerçi yapışmış. Şöyle bir tane daha yapalım. Ben biber salçası kullandım arkadaşlar. Daha güzel renk veriyor. Tabii daha fazla yufkadan yapmanız için sosunu da biraz daha kullanmanız lazım. Daha çok yapmanız lazım. Bilginiz olsun. Tekrar katlıyoruz. Bir tane daha göstereyim. Bu şekilde. Islamaya bile gerek yok çünkü. Son bir dördüncüyü de yapıyorum arkadaşlar. Aynı pizza hamuruna sürdüğümüz kıvamda olsa yeterli olur. Şimdi yine böyle gelişi güzel. Tabii sizler daha fazla arttırabilirsiniz. Sucuğu, kaşarı. Böreğimi bir yumurta ve iki yemek kaşığı sütle bir sos hazırlıyorum. Ardından şimdi bir çay bardağı da galeta unu dökeceğim bir kaseye. Hazırlamış olduğumuz pizza tadındaki börekleri kızartmaya geldi. Ben önce tavama az bir yağ sıkıyorum.
Ardından ocağımın altını açıyorum. Isınırken iki yemek kaşığı süt ile bir yumurtayı çırpmıştık. Onun içine batırıyorum. Şu şekilde batırıyorum arkadaşlar. Ardından galeta ununa batıracağım. Şöyle galeta ununda bir e, yapacağınız yufkanın sayısına göre bir çay bardağı kadar. Benim şimdi mesela bir yufkayı yapıyorum. Bir çay bardağına yakın galeta unu koydum. Tahmini göz kararı koydum buraya. Sizler de ona göre ayarlayabilirsiniz. Ve yufkamın bir tanesini şöyle tavama koydum. Şimdi diğerini de aynı şekilde galeta ununa batıracağım. Şöyle iyice güzelce bulansın. Bunu da koyuyorum arkadaşlar. iki iki pişireceğiz. Böreğimin diğer tarafını çevirdim. Ocağım orta ateşte. Bilginiz olsun. Diğer ikinci böreğimi de koydum arkadaşlar. E, galeta unu sıcaktan dolayı biraz yanarsa e, bir kağıt peçeteyle sıyırırsanız daha güzel olur. Diğerlerine bulaşmasın diye. Şimdi ikinciyi de devam ediyoruz pişirmeye. Bir de yan cidarlarını da pişiriyorum arkadaşlar. Şöyle yaparak daha güzel pişsin diye. Bak gayet güzel oldu. Şişti, bombeleşti. Tekrar indi. Şunu da biraz daha tuttuktan sonra tamam. Ama dediğim gibi galeta unu yandığı için şöyle selpakla kenarlarından çekerseniz bir kenara ya da alırsanız tavanın içinden daha güzel olur. Pizza tadında kolay bir börek. Şöyle tahtamı alayım da. Gayet güzel oldu. Yalnız az yağda yaptım. Sizler de öyle yapın. Hatta arkasını önünü çevirirken benim yağ olan fısfısımla yağladım kenar aralarından, daha güzel, hem parlak hem daha güzel olsun diye. Şu şekilde arası sucuklu, kaşarlı. Sizler dediğim gibi yufkasını çoğaltabilirsiniz. Ben tek yufkadan yaptım. Gayet de güzel oldu. Kanalımın büyümesi, paylaştığım içeriklerin artması ve gelişmesi için sizlerden kanalıma abone olup beğen tuşuna basarak beni desteklemenizi çok istiyorum arkadaşlar ve çok mutlu olacağım. Tekrar yeniden farklı bir içerikte görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın inşallah.